Dav'nin dört kiliyle birlikte oh, Dava, kazanan taraf oldu. Well, barrel, wow. Knock, Neler yapıyorsun? Eli çocuk. Liquid. Liquid geç oynadı. <laughs> BBL ile Liquid çok fazla <laughs> karşılaşıyor zaten. <laughs> Yine o karşılaşılan maçlardan biri oldu. At koçum Tevfik şuraya hemen Kameşkin'in ucu bir de şu tepeyi alalım. Tamam şu tepeyi alalım, şu tepeyi alalım. Şu tepeyi alalım. Orası da çok iyi bir ev değil ama gene de. Belli bir noktada bu oyun ya o çıktık ormanda oynayacağız veyahut da bir binaya kapatmamız gerekecek gibi hissediyorum. Ama bir save bize çekerse Sudan çekerken tekrar yukarı atabilir. Onda bir gözünü Ama bir dakika ya. Bak şuradaki şu kıvrım var ya. Şuradaki şu kıvrım bir sonraki seyfin içinde olursa altlı çekecek seyfi sudan çekeceği vakit. Çok çok önemli bir nokta bu aslında. Şu anda BBLE doğru Seyfin gelmesi için 3. Seyfi yani bu bir sonraki Seyfin komple yukarılı atması lazım. Ya yukarılı sağlı ya yukarılı sollu. Başka türlü her türlü sol alta doğru kayacak bence Seyf. Çünkü şuradaki çıkıntı yüzünden kara parçası daha fazla olacak. Daha fazla suyu alandan çıkarabildiği için sol alta çekiyor olacak. <laughs> i mean there's, no, there's not going to be any vehicles left here really they might be gifted one because peros got mamu way out on the flank if they can maybe isolate him they might be able to steal that dossier or something but you know you know that heroics going to be dropping uh mm -hmm. kameshki on those plane paths you know there's not going to be any vehicles left up there 7 saniye sonra gaz ilerlemeye başlayacak. 15 takım 52 alay var. Kapı 2 kişi. Medde 1 kişi şu anda. Archangel'da 2 kişi kalmış. 32. takım. Şu anda BBL'in bir iyi e maçı. Bir iyi e maçı ne demek oluyor biliyor musunuz? Hop bidi. 17, 18, kaçız? 34, 51, 12 kilibin alsak. Direkt 12, direkt o, şu, şuralara oturuyoruz. Direkt şuralara oturuyoruz demek ki. 12. 13. civarında. Bir tane bin. Mert tam dolandırıcı gibisin. Beni ikna ettin. Ne kadar istiyorsun?

find a foothold in this round see if they can maybe get the circle to go the slightly less likely direction a hmm. little bit more north since they're kind of in that thin side where the water juts in so circles less likely to go there than not and there isn't much to write home about that position currently most teams have settled up somewhere inside of the circle are going to wait it out team liquid up on the north side just going to watch yeah. their backs you know check to make sure that nobody's going to make the wide rotation around uh, in fact we know because we have the map feed that nobody's doing that Ayı duvara çarptı. ED'ye doğru yapılan bir atış var. AVM ile 3 Çok önüne tutuyor kanka. AVM ile direkt üstüne tutsa vuracak. Önüne niye tutuyorsun? AVM ile sıktığını galiba farkında değil. Evet. Zurnanın zor dediği yere geldik. At at oğlum yukarı. Okey. Okay. okay. okay this Okay. Honey, I'm home. Scooby Dooby Doo, where are you? We got some work to do now. Look CJ. Zaman zaman ön plana çıktığını gördük. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bak orada arada okudum. Japon Japon askeri söylemiş. 10 10000 bitlik circle bu arada. 10000 bitlik circle net

Bunu yapmak da istemiyordu ama mecburen gitti. Ve mecburen giderken de iki nakta orada verdi. Ee, Virtus Pro kaç bir kişi mi kaldı? Ne oldu? Bilmiyorum ama Kod Marko da oradan Squeaky'nin kilini çekmiş aradan. Onun da haberini vereyim. Virtus Pro 14. olarak gelendi. Virtus bak o gidişinden ben anladım çünkü ileride çok fazla bir yer yok. Nereye gidiyorsun kanka? Adama sorarlar. BBL 35 puana kadar çıktı. İlk iki maçta toplam bir alınan bir puan sayısı dörtmüş demek ki. M4, Şimdi Digger'dan bir spray yetersiz. Drybuy'dan fight'ı kazanan isim BN, BN oldu. A aklıma kod olarak kazıdım. Simon'u gördüğümde artık ister istemez. Hani aklıma somon gelmeyeceği varsa da somon geliyor. Ama şöyle bir üstüne limon sıkmalı. Ha? çok da iyi giderdi. Navi Buriram'ı bence tutar. Ama 3 kişi kalmışlar. Buriram kaç? Buriram 4. <laughs> ee, ses verdi bu arada. Alia ilk nakaldı Kili çekebilecek ya belki ama Navi'den bir oyuncu kulübeye girme sesini verdi. O kulübeye doğru bir bomba gelebilir diye ee, düşünüyorum şu an. Evet Molotov gelmiş. Melman yanıyor. Melman yanıyor. Melman kaçamıyor. İçeriye doğru da bir bomba geldi ki o bombadan düştükten sonra tekrar Molotov'a dokundu. Canı daha da hızlı gidiyor. Bakın işte ufak bir hata. Ama şu, şöyle bir şey söylemek istiyorum. T-Bone BBL'e yaklaşıyor bu arada. Ben burada oyunu 2 senedir aktif oynamayan biri olarak kulübeye girdiğimde 15 saniye önceden öleceğimi burada hissedebiliyorsam o oyuncunun da bunu yapabiliyor olması lazım. Artık anlık adrenalinden bilir nedir bilemiyorum ama Hata! Hata! <laughs> Spirit'i bence de bozalım bu arada. Mitralius, Young B. Uf, Aliyadan bir bomba. Young B'nin kilini çeken Mitralius var. 36 puana çıktı, BBL. <laughs> Alya'dan bir bomba daha katmıyor da yerde. Quizzy, Buriram, son oyuncusu Noardra. Niye o sokuk site'la ateş ediyor? kills. Navi sometimes falter what can I do? do? Uf, HZ. Hemen devamı da geldi Aliya'dan. Navi, ee, 4 ve 3'ü neredeyse. Kulübeye giren oyuncu yüzünden 4 ve 2 attı ve bu 4 ve 2'nin sonucunda fight'ı kazanan takım oldu ve iki kişi hayatta bir şekilde. Kameşkin'in köşesine ne, ne, yapacağını, nereye gideceğini bilmeyen takımlar Kameşkin'in köşesine geliyor. Gel abi gel. Bedava ekmek. Kod Marko lan bunun lambuyu nakladı. Kilini ensten Rastırmar. Çalıyor Mamu. Tavuru olmayan yere doğru açıldı. Güzel bir prefire ile peaklenilecek noktaya doğru. Rastin el 56 bir bomba. Şimdi yanına bir kafa geldi. Of CTRL 2. Ay iyi denedi. iyi denedi Gadeys. Çok iyi denedi Gadeys. Rastım var erkenden böyle ortalı gelmişti. Tek başına 61 puanla ensin bayrağını taşıyor derken bak ağzımız açtık öldü. Ee, sen bizden kil alırsın demin ki demin bizden bir tane kil çalarsın al sana kil. Ibiza Miami New York demi o spreyi atan oyuncu şurada 20 mermi harcadı. Gili çekmek için. Yat yere oğlum Enz. Huni yerde Sparking. Ayçi de ölüyor. Jim tarafından. Takımlar kill'leri paylaşmaya başladı. 23 kişi kaldı hayatta. 8 takım var. 20. dakikadayız. 5. safe'e geçmek üzereyiz. Aliya, Navi'nin kalan iki oyuncusu. O, ya şuraya baksana. Haritanın yukarısında takım yok. Hiç kimse yok. BBL'e doğru gelen oyuncular olacak. Yukarıdan şöyle sol altla oynayacak. Muhtemelen Liquid. Fury şu tepede kalır. Heroic nereye gidecek? Yukarıya mı puştlayacak? Navi'yi mi öldürecek? Önüne mi oynayacak? Arabayla yoksa ortada e, Rustenmar'ın öldüğü yere mi gidecek? Soru işareti. Soru işareti. Soru işareti. Güzel bir bomba. Kuyzi'ye kendi ilacından verildi. Demin hatırlarsanız bombalarla... Öldürmüşlerdi Buriram'ı. Heroik. Bir kişi kaybetti. Yukarıdan Fury tarafından Ronon'dan çekilen bir kill var. t -Bone. Bir kişi kaybetti ama Heroik yoluna devam ediyor olacak. iki kişi olarak. Fury. Heroik'i salmak istemiyor arabaya binip hızlanmalarına bile izin vermeyecek. aşağılı gitmedikleri sürece haritanın bu tarafının ecini clearlayıp ona göre ilerlemeye devam edecekler. Ee, gaz gelene kadar burada bu açıyı bekliyor olur. Muhtemelen klip sola doğru komple açıldı. Alive sayısının baya bir az olduğunu biliyor. Ortadaki compound'a 4 kişi sayarsan. Liquid kendini de 4 kişi sayarsa zaten geriye 11 kaldı. Sağ taraftan şu anda hala infosu var. Fury ile Heroic'ten. E, kardeşim o zaman oyunun haritanın geriye kalanında 5 kişi falan kaldı. Bunu bilen Liquid sollu açılmaya başladı. Klip ilerden infoları alıyor. Seyfin ortasına doğru giderken Heroic'den Beam'i düştü? Simon, Simon ses verdi. Novik biliyor artık. Marco, Beam'inin kilini çaldı. Helal oğlum sana. BVL 38 puana kadar çıktı. Bu maçta alınmış 4 puan var. Placement puanıyla birlikte 5 olacak o bu maç bizim iyi puan yapmamız şart bu arada çünkü üstteki takımlar öldüğü için e, alttaki takımların daha da bizi geçmesine izin vermemek adına hatta ortadaki takımlara da yetişmek adına BBL'in bu maç kesinlikle iyi yapması gerekiyor. Chat'ten bir enerji alabilir miyiz? Şöyle bir yanarlı dönerli bir BBL motor atabilirsek eğer. Simon'a doğru bir bomba. Araba patladı GG. Gel. Mixi Markoyu yakaladı. Though, Liquid bayağı bir yakın mı bize? Ne? Nasıl? Ne oluyor? Hadi kardeşim boşluğu izliyoruz. Sağ üstten, sağ üstten hala yapılan atışlar var BBL'e doğru. Rezi aldık mı? Rezi henüz alınmamış. Aha. Kalk yiğidim. Henüz ölmedin. Mert. Mert'in o aşağı doğru koşuşunda bu arada hiç hayır yoktu. Onu onu hisseden var mı benim dışında? Ay ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ortada kalacağız. Evet ama compound'u puşlamak isteyen bir takım erkenden olmaz. Neden? Liquid çok rahat yaşayabiliyor. İçeriye girmek kendini sıkıştırmak istemez ki. Erkenden bu fight'ı da atmak istemez. Lan soktuğum yerinde 14 kişi kaldı çünkü. Kardeşim bak ben sana mi? 15k bitlik circle. Bu kadar diyorum sana. 15. Parayla satın alıyorsak 15k verirdim ben bu sefer. Ama hala her şey olabilir. Bu direkt otomatik win demek değil onu da söyleyeyim. <laughs> Hele ki, <laughs> e, aha bombalar çekilmeye başlandı. Liquid tarafından iki bomba, Fury tarafından iki bomba, İ minimum iki kişi kaybederiz. Oynat bakalım. Ronon dibimize kadar gir. Ronon bu fayda istiyor. Uf, 84 vurdu, 54 vurdu. Bir tane değil altı. O bombaya bir nak geldi. O bombaya iki nak geldi. İki tane de flash atıyor içeriye. Liquid durumun farkında. Rezlerin alınması bayağı zor olacak. Fury bu tarafa doğru yaklaştı. Dört kişi birden içeriye doğru giriyor. Bombalar geliyor hala. Marco'nun kili çekildi. Smash flash atıyor bir yandan. Ronon ama oyunu yavaşlattı. Girecekmiş gibi bir sürü flash atıldı ama hala daha arkada bekliyor. James sızdı buraya. Şu an burada zaten tepedeki bu 3 takım dışında e, alt tarafta Archangel 1 kişi, Pero 1 kişi. O kadar. Bu tepedeki fight bütün oyunun bilançosu burada. Ve Fury şu anda bu kadar erken bu fight'a girdi. Evet 2 kill aldı ama BBL cezalandırıp Fury'yi eksiltirse Liquid'e bedava bir win kalabilir ve bunun sonucu e, yani Fury bu erken hamleyi yaptı diye birazcık pişman olabilir belki belli bir noktada. James'e doğru bir bomba! James! Nasıl elinde bombayla yakalandı? Smash vuramadı onu anlamadım solid performance yakaladı şimdi burada. O bombaya GG. Ah, oh, içeri girmedi. Ama o ikinci bomba. Uf, Mitradon inanılmaz bir Elinde bombayla kaldı, bir canı kaldı, bir puan daha geldi oradan. Hayır, şuna tilt oldum şu anda al al işte öldük ve 3 puan geldi placement'tan. Ve ve altta Pero bir kişi, AAP bir kişi yaşamaya devam ediyor. Ay sikeyim böyle işi. Ya al... neyse bir şey demek istemiyorum. EBL toplam kaç puan? 42 puan da şu anda 27. Üstümüz 14. 16. lığa kadar ee, yakın. Şu yakın Kapi, Mat, BN bunları geçtiğimiz anda ilk 16'ya gireriz. Daha zaten 3 maç var. Ee, bugün toplamda 3 maçta 12 puan almış olduk. Ortalamamız 4. İyi bir ortalama değil bunu da söyleyelim. Ortalamanın çok az altında. Ortalama 5-6 arasıdır. 4 puan biraz düşük bir ortalama oluyor. Son 3 maçta toparlamamız lazım ama zaten biliyoruz ki Miramar'da performansımız biraz daha yüksek. or will they try and stay up here to take the fight on an even battlefield you keep your eyes on the extra throwables that klib still has uh, and fury's in kind of potentially close confines here there's a lot of good opportunities for those throwables to find some connections so Ee, arkadaşlar e, bence birçoğunuz yanılıyor BBL'in yapabilecek çok fazla şeyi yoktu evet Fury'nin puçu tutulsa belki böyle olmazdı birazcık elini kolunu sallaya sallaya geldi Furry'e ama e, durum sizin bahsettiğiniz kadar değil yani artık o adamlar oraya geçti okey ufak bir hata da olsa hata yapıldı ama yani işin geriye kalanı artık Liquid diğer taraftan puşluyor, Fury bu taraftan puşluyor. Ee, yani ben Fury ve Liquid'in girmek istemez diye düşündüm. Ama yani Fury'den böyle saçma sapan şuraya doğru koşarcasına bir hamle geldi. Ve bu da bizi bitirdi. Baktığında zaten iki tane bina var. Bir binaya Liquid bomba atabiliyor, bir binaya Fury bomba atabiliyor. O yüzden... eee Konu aslında birazcık da şuraya bağlanıyor. Ee, çok erken diğer takımlar öldüğü için alive sayısı o kadar azdı ki hatırlayın haritanın yarısı yukarısı bomboştu. Bu Fury ve Liquid'in bu tepede bu o kadar free bir alan verdi ki Fury işte elini kolunu sallaya sallaya, Liquid elini kolunu sallaya sallaya ee, dibimize kadar girdi. Uh, just right outside of the compound. So for Fury now, it's going to be Ronan. He's got to be real aware of underneath. This is a tricky position for Ronan. He can pull this off. It's going to be huge for Fury, Ooh. but Jeems is going to get spotted out. Takes a whole bunch of damage. Ronan knows exactly which rock he is at, and that means the utility is coming out, but it's just a bit too far there. So that's going to let Jeems stay alive a little bit. Here comes the response from Team Liquid. They really want to deal with James down behind the building. Does it get it? No. The Rock able to grant some cover. Only 25 damage done in the meantime. eb trying to do damage. His Fury. They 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 committed quite a bit to try and deal with James, and the fact that they didn't manage to do so could come to bite them. We'll see. Now that they know that he is isolated, and that's giving the clear call that we have a 4v2. Önümüzdeki maçlara bakalım abi. Önümüzdeki maçlara bakalım. Ben bu şekilde düşünüyorum. E, tarafta tutmuyorum İnanın inanın bana tarafta tutmuyorum hiç öyle bir niyetim yok e, beni şu anda burada e, turnuva yayınlarımın en sevilmesinin nedeni ilk başta bu konunun çıkış noktası. Acımasızca herkese her şeyi söylediğimden e, evet hata yapıldı ama benim fikrim bu pozisyonla alakalı sizin linçlediğiniz kadar değil. Önümüzdeki maçlara bakalım. Zaten hani her şeyi zamanla göreceğiz. Ibiza yeleği yok. Fury